Anneciğim getir, o burada dursun tamam mı? Ben yemeğimi yapacağım, sen de istediğini yaparsın. Ne oldu? Geçmiyor mu oradan? Tamam bırak, ben getiririm. Sen git izle filmini. Anneciğim akıllı dur tamam mı annem? Tamam mı oğlum? Aferin benim oğluma. Hadi bakalım gel ben seni süreyim. Heh, ben burada işlerimi yapacağım. Sen de akıllı dur bakalım. Heh. Patatesleri falan dökeyim şu çöpleri. Akıllı oğlum benim. İşlerim bitti. Hadi şimdi oyun oynama vakti. Abiyi de çağıralım mı? Anneciğim çağıralım mı abiyi de? Hadi bakalım. Gel bakalım. Bu ne böyle? Bu oyuncak niye burada? Kim dağıt? Bu ne ya? Aa, bu ne dağınıklık böyle? Bütün oyuncaklar burada. Efe! Gel bakayım anneciğim. Buranın hali ne Efe? Ne buranın hali annem? Niye böyle dağınık burası? Her şey her yerde. Efe bir açıklama bekliyorum. Çabuk topla burayı anneciğim. Hemen topluyorsun burayı. Hemen.
Anne ben buraları dağıtmadım. Emir dağıtmıştı.
Nasıl dağıttı Emir sence Efe? Emir buradaydı.
Ama Emir Dağıttı.
Anneciğim bir daha böyle dağınık bırakma, tamam mı?
Tamam.
Aferin oğluma.
Anne Emir baktıysa gülebilir.
Baktıysa gülebilir ne demek anneciğim?
Hayır, Emir yaptıysa gülebilir.
Dur soralım bakalım. Emir sen mi yaptın anneciğim? Sen mi yaptın? Seni haylaz bebek seni. Bir daha sakın abinin üstüne atmayalım böyle, tamam mı? Sakın. Sana da çok kızarım. Tamam mı? Abiye kızdım senin yüzünden. Özür dilerim anneciğim. Günahını almışım senin.
Bunu da Emir yaptı.
Tamam bir şey olmaz, düzeltiriz. Hadi gel ben sana yardım edeyim, toplayalım.
İmparatoru da kaldırdım.